Herkese merhaba arkadaşlar. Çok güzel bir bayat ekmek pizzası yapacağım. Evde kalan ekmekleri dolaba koymuştum. Onları çıkardım ve değerlendireceğim. Çok bir malzemem yok elimde. Buraya yumurta ve baharatlarını kırdım. Kocaman böyle bir bardak sütle bende 2 tane ekmek vardı. Kaşarım. Burada da sosumu yaptım. Salçalarımı ve birazcık da ketçap döktüm. Baharatlarımı ekledim. Yine sos yaptım. Domates, yeşil biber, birazcık zeytin ve azıcık da sucuğum vardı. Bunlarla şahane bir böyle güzel pizza yapacağız. Evet arkadaşlar, pizzamız pişti. Nar gibi.